Ufak bir gölet. He?
Ayağım kayar ya.
Yok ya, tamam sen gel. Yok, nereye ayağın kayacak? Bir dakika bak. İçine bakacağım şunun da ondan. Bu kadar bir göl. Aha. Ama buradan herhalde koyunlar falan şey içiyor bak. Koyun şeyleri var burada.
Hayvanlar iniyordur.
Hayvanlar iniyordur. He, belki de buraya köylüler de yapmış olabilir.
Bir şey yok.